Orada niye süt çocuğu yazıyor? Orada normalde oyuna giriş kodu var arkadaşlar. Oyun herkes giremesin diye o giriş kodunu kapatıyorum. Bana da imposter çok az geldiği için oraya süt çocuğu yaz. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Çeler Caner... Çeler <laughs> oyundan düştü. Beni sunucudan attı. İlk başta Ersin'i öldürmeyeyim bence. Ben kıyamadım. Ersin biraz öğrensin oyunu ya. Şöyle bir şey yapalım. Elektrikleri kapayalım. Ay Ersin'i buldum. <laughs> Kardeşim kusura bakma kardeşim. Vallahi yanlışlıkla sana geldi. Ulan ya. Niye öldürmeyecektim ben ya. Kesin öldürmeyecektim ben ya. aleyküm. Bora nerede buldun? Bu Bora, Bora bilerek vurup kaçtı mı lan acaba? Yani vurup reportladı mı acaba? Olabilir. <laughs> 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 eee ses gitti de kusura bakmayın. Şey e, navigasyonlaş yani navigasyonu doğru inen yol var ya okin aşağısında. Orada buldum. Arkamdan iki kişi geliyordu. Kırmızılı vardı diye hatırlamıyorum. Oradan döner giderken siyahlı Ego girmişti oraya. Nereye? Kırmızı vardı. Navigasyonu görev yaparken Ersin oradaydı. Ondan sonra çıktım. Aşağı doğru inerken seni gördüm. Yukarı çıkıyordun navigasyon tuttan yukarı çıkıyordun. O ikiye doğru. Storage'deki görevi yaptım. Tekrar giderken kapı kapandı. Sonra ölüyü gördüm zaten. <laughs> Bu arada Ersin eksi 47 ha. E. <laughs> <laughs> ben skip veriyorum. Lan bir tek... Lan! Bana Flexible bana niye oy verdi? En büyük düşmanımsın şu an itibariyle. <laughs> Ben öylesine salladım. Ulan Ersin'e üzüldüm ya. Vallahi Ersin'e üzüldüm ya. <laughs> Kalsaydı oyunu öğrenseydi istiyordum. Kim olduğunu görmeden bastım direkt. Çok kolay win oldu ya. Kazanmayayım dedim. Çözeyim dedim. Ee, lan. Tört. Çıtır, egoist. Hangi, kim gitti? Tört, Çıtır, Egoist, Pati. Burak abi sen hangi taraftan geliyordun abi? Ben sabotaj benzini veriyordum. aldım. Ben, önce ben benzini oradan. aldım. E elektriğin oradan benzine gittim. Benzini aldım, o sırada sabotaj geldi, sabotaj ettim. Şimdi bir şey soracağım. Elektrikte iki kişi vardı, onlar kimdi abi? Çıtır vardı. Egoist, Elektrikte. Pati'yle ben. Çıtır'la ben vardım. Ben, Hayır, Çıtır'la ben içerideydim. Ben, içer şey ben çıktım, söyleyeyim. Bora girdi çıtırla içeri. Çıtır'la sen, sen orada mıydın evet. abi? Elektrikte, elektrikli. Bu arada orada hani görünen Toht var, Bora. Ben ve Egoist, Pati orada. Zeset mi bulundu? Yok yok. Yo. Ceset, olan. ama cesetten ziyade çok önemli bir info vereceğim. Ee, yeşil olan. Şöyle sen, bir saniye. Elektrikte sen yeşil yoktun yok değil, değil mi? Ben Aynen. çıtır toht, tohtun ayrı ayrı, zamanlarda elektrikte dedik. Admin odasında baktığımda abi hani böyle kafalar çıkıyor ya. Met Bey'den abi bir kişi elektriğe in, şey, vent attı. Orada birden ikiye çıktılar. Büyük ihtimalle iki imposter elektrikte buluştu. Kanka tamam. e, admin odasında gördüğün o kafalar normal kapıdan çıkıp başka bir odaya da aynı anda biri girirse aynı anda denk gelebilir. O hani ventle alakalı bir şey yo, değil. Yok yok ben bilmiyorum hani. Ya ben söyleyeyim size Mehmet abi, Vezir bey, Envin. Abi konuşma hani, fırsat kalmadığı için çok üzüldüm. Ben ama. anlamadım Üzlediğim ne abi. anlattığını ama. Ulan çok saçma bir şekilde yakalanıyordum ha. Benim sweetless'ı vurmam gerekiyor. Acil sweetless'ı vurmam gerekiyor benim. Acaba ne tarafta şimdi? Ben şu çıtırın güvenini kazanmaya <laughs> Ne oldu abi Kırmızı arkadaş e, memo şey soracağım. EMV var ya. Emin. MW. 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 Aynen Emin. Onunla birlikte sağ üst köşedeydik. Ben görevi yapıyordum. O da görevi yapıyordu. Ama Flexibil geldi. Ortada durdu. Hiçbir görev yapmadı. Ben şüpheli bir şey olduğunu düşündüm abi, ve direkt gelip mi? hemen geldim. Emin yaptım. de bana ben, oy vermişti bak. Emin de bana ben, oy vermişti. Ben, ben de, ben, ben, de, çirketin çirketin de çok şimdi, konuşuyor. Çirketin. Beni bir kıllandırdı ya. Bak şey sen çok bir konuşuyorsun gibi ya. planım abi. Ben ilk bir admin odasına girerim. Çünkü oyun başlar başlamaz hani bir kill cooldown süresi var ya o süre böyle az olduğu için impostlar Hani oyun başlangıcında birisini asmak istiyor. Yani dediğim gibi size söyleyeyim. Burak abiyle çıtır. Yo şu an zaten çünkü o verdi. Çünkü abi ben şu an Sweetness'a bastım. Aynen. Çünkü ben ana pas. Ben de bastım. Çünkü az önce benim sallıyor benim bir oynadı. de bana ya. Mehmet Mehmet abi yapma. <laughs> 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 tamam abi post verdiğiniz... Bak Abi bir dakika ben 20, 20 saniye kala ben sadece şunu diyeceğim. Dediği gibi ego çıtır. Oradaydı. Ego sonra indi gitti. Sonra ben girdim görevi yaptım çıtırla beraber. Yaptık. Sonra ben çıktım. Tamam ego'su takayım öğrenirim abi. Burak abi ver. Burak bak şu an zaman geçiriyorlar. Burak abi verdim abi. Ne? Abi Sweetness değilse bu oyunu ben öğrenmemişim. Teşekkür ederim. Sweetness'a vur vurmam gerekiyor artık. Vur lan. Sen de vur da double alalım. Sen de vur da double. <laughs> abi inanılmaz ya. Kanka yani Allah'ına bir bak. görev yapak bir salın ya. Ne olur şunu kovalamayın <laughs> oh, artık sweet ya. Sweetness kesmiş şey lan. Ee, da, kim olduğunu söyleyeceğim ama sonra bana gidip şey demeyin. Kamerada izliyordum. Görmüşsünüzdür illaki. Bu arada kameralar oyunu bilmeyenler için kırmızı yanıp sönerse. Aynen kamerası. kırmızı yanıp sönerse kamerada biri var. <laughs> ya kanka neyse söyleyeceğim abi. Kamerada gördüm. Ego ile Flexible. Üst, sağ, sol kamera üst kamerada. Kimi katletti? Sweetness. Aynen Sweetness'ı öldürdü. Ya, Ego öldürdü. Sweet, Şey, Flexible reportlamadı geçti. Ne? Bir Nerede? Size söyleyeceğim şey abi. Sol üst kamera neresi oluyor onu bilmiyorum. Sol üst kamerada gördüm. Neredeyim ee, abi? Bana lokasyon tuttattın. ver abi. Mehmet yanında değil miydim ben? Ee, Ego ile Biz... tamam mı? Sweetness önündeydi. O ara bir karartı oluştu. Kanka Ego, ben Sinis... söyleyeyim. Benim orada aldı. Ben de gördüm. <gülüyor> oradan, <gülüyor> oho! Ne? Abi saçma <laughs> olmayın ya. Kameradan gördüm <laughs> diye ayak atıyorsun. Ben sana veriyorum. Sensin bana bok atıyorsun <laughs> şu anda. Abi inanılmazsınız <laughs> ya. Abi de, gerçekten, gerçekten inanılmazsınız orada. ya. Fraksi satmasa Bak. kurtarmıştım <laughs> ya. Kazan bakayım. Bütün claimler üzerinde şu an herkes senden ne kullanıyor. Oğlum niye satıyor beni? Kanka, al kaldı öldür beni al. Sabotaj attım al. <laughs> Niye gülüyorsun lan? Kanka <gülüyor> <gülüyor> vur şuna. Vur! La vursana birini. Oğlum Allah aşkına birini vur. Flexible vur! Ne no olur vur! Lan vur birini vur! Arkadaşlar %1 <laughs> milyar kere söyleyebilirim ki flexible. Adı kırmızıyla yazan imposter'dır. Ve kill tuşuna basarak adam öldürülür. Allah muammer aşkına vurun artık birine ya. O zaman ben buldum tamam. Flexible Adım diyorum flexible <laughs> bak adam beni... Adam beni, <laughs> adam beni <gülüyor> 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 navigasyon... Flexible, flexible diyorum ya niye ama şey yapmıyor. Görevimi nasıl yapacağız ya? Lan Bu ne görevimi? Ya sabah Kanka sen görev yapmıyorsun. Sen impostasın. Yani sen saldırgansın. Sen kendini görev yapıyormuş gibi göstereceksin. Sonra adamları kill yazısına basarak öldüreceksin. <laughs> Beni niye sattın <laughs> bir de sen? Ortaktık biz seninle. Allah Allah. Allah Allah ne <laughs> <laughs> ortak, bilmiyorum ki aga ortak olduğumuzu. Ya Doğru, masum ya kıyamam. Ağzıma şey ya. sıçıyorlar şu an Ersin'i öldürdüm diye ya. Oğlum bu ne Ersin? Alo. Elsin konuşabiliyor musun? <laughs> Oğlum seni öldürdüm diye chatte ağzıma ya. sıçıyorlar şu anda. Vallahi linç gelsin ya. <laughs> Ver ya. Ay pardon. %100 aim win %100 aim win. <laughs> ya. Ben nasıl iki el üst üste imposter'ım lan? Ben nasıl oldu da iki el üst üste imposter oldum? Aa elimin kiri şuna vurayım bari. Ya yine mi flex oldu? Yok artık Yok iki abi. kişi. Double kill bak ağzına. %100 aim win diyorum ben. İlk başta verdiği bize infodan <laughs> dolayı. Dur Ersin buldu Ersin Ay, anlat kankam. Değil. Ne? Nasıl? <laughs> Nerede <laughs> Kardeşim ben ben odaya girdiğimde adam ölmüştü. O kadar ikna olmadım ki. <laughs> bu çatı var ya bu çatı. Ha. Var ya bak adam öl, ölmüş orada tamam mı? Çatı oradan böyle uzaktan kesiyor adamın ölüsünü. Hani Allah Allah ayda. Çatı. Çatı ben ki... odaya girdiğimde çatı var bir de ölü var kanka. En sağ alt oda var ya oradaydın. Abi ben admin odasındaydım. Ersin haklı. Aynen, odas, aynen admin odası aynen. Admin odası, sen admin yazıyordun. <laughs> Ersin abi haklı. Ersin haklı. Ersin haklı. Haklıysam Ersin haklı. Ersin Aklı abi. abi. ben linç yemek istemiyorum. Ersin Aklı abi. Ersin Aklı abi. Imposter durun Ersin yıldız değil. Ersin abi niye şimdi oy vermiyor? Yalnız Klemi Ersin abi. Var mı Ben bilmiyorum. Ersin tıkla çatalım üstüne tıkla oy ver. Abi ben de kendime veriyorum ikna aldım. Ersin sıkıp verdi. Ersin kimi klem atarsa onu onaylayacağım. Ersin Aklı'dan yürüyüp oradan devam edeceğim. Şimdi, bana, benim kime vurmam gerekiyor bu durumda? <laughs> Uy, korktum Burak abi. <laughs> ben de, ara Emin dedim. <laughs> baştan tırsıyorum zaten Emin dedim koydu bana galiba. Sen ben bir şey söyleyeceğim. ya Ben, ben bir söylüyorum. şey söyleyeceğim. Geçmedi, en yakın, sabit Ersin haklı, bir dakika Kaç Ersin olaya, söyle. Olaya en yakın benim. Ben söyleyeceğim. Elektrik odasında dört kişiyiz abi, tamam mı? Arada flexible ve egoist var. Tamam Bir de kurban kardeşimiz var. Ben çıktım odadan biri öldü. Ne? Bilmiyorum artık. Oo hadi bakayım. Ersin haklı. Ben oylayayım. Ben oylayayım Ersin Abi bak. odada Kanka. Bir dakika. Nerede? Hangi odadan bahsediyorsun? Neden diyorum. Neden? Burak abi. Bak şimdi. Ben orada elektrik odasına girdim. Elektrik kablolarını bağladım. Bantları çektim. Ondan sonra yukarı doğru çıktım. Sen oradan o vent'e doğru ilerledin. Geri tam şey verilmeseydi arkadaşlar belki ben yoktum. Diğer oyun beni öldürecek. Ben Envin. Sen siz offrensin. E? Bak sana sadece offrensin şey diyorum. Içine ne? şey Orada görev var. Orada bir dakika herkese söylüyorum. Çıtır bunu biliyor, Vezir bunu biliyor. Ventir üstünde görev yok mu elektrik orasında sol üstte? Var. Var ben var var, var, teşekkür var, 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 var. Teşekkür ederim. Ben enbine oyluyorum bir var, abi. <gülüyor> flexible <gülüyor> arkadaşlar Gönlesef söylüyorum. Ben abi beni yol. Beni niye oyluyorsunuz? Yalla yalla yalla. Bana kim oy verdi? Ersin ne? iki oy verdi. Benim birinden birini halletmem lazım. Hadi flexible birini vurmuş ol be kardeşim. Sakın iportlama, sakın iportlama. Burak abinin interneti düşmediyse ölünün üstüne ne? bakıyordu. O yemin ederim. <laughs> ne ölüsü lan? Abi önü yanında buldum adamı. Ya lan memo ben sabotajı ya çözüyordum manyak. Abi o zaman Memo yanında birini katletmiş ya da ikiniz birlikte. Arkadaşlar görev yapılırken önünü ekran çıkıyor. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ben görevi yapıyorum. Memo. Evet memo evet. Abi, abi Memo. Niye çözmediniz abi. peki abi? Ben çözdüm ben kanka. Odaya odaya ben girdim. Girdiğim, ben çözdüm zaten. Ben çözdüm abi, bu arada. Memo bir şey soracağım. Bir saniye. Memo bu oyunda yaptığın bir tane görevi söyler misin kanka? Yaptığım görevi ben görev yapmıyorum öyle geziyorum. <gülüyor> <gülüyor> memo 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 arkadaşlar. memo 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 Kanka ama saygı <laughs> duydum İki el abi üst üste abi, bunu aldım imposterlığı bunu böyle afiş as bu bunları kayıt al an, arkadaşlara falan anlat bak Ersin abi e, ben sana söyleyeyim abi. Memo çıktı. Memoyu atarsak Egoist patide üstünde duruyordu. Bu da bir taktiktir abi. Lan Diğer mal mısın ]en Envin? Adamı ben görmedim. Abi, ölümde e görev ekranı var. pati ben üst odaya e kadar çıktım e Sen benden önce aşağı girdin. Niye çözmedin? Kanka ben girdiğim gibi görevi açtım. Tuşlamayı yapıyordum orada. Şu Envin'i acilen yollamam lazım. Envin'i evet. direkt kirletsek mi ya? Oh! Ya Flexi burayı niye kapattın? Ama Aman! Abi, kapatıp durma şunları! Kanka bütün tuşlara basma ya. Benim şu emini bulmam lazım. Bir dakika, üç kişi mi kaldık? Kaçıyor. ben de kaçıyorum. Ersin garibim nasıl kaçıyor? <laughs> Nasıl ya? <laughs> ben yine nasıl imposter oldum anasını satayım? Herkes gülüyor çok korkuyorum. Ben nasıl oldum oğlum Kanka, ben imposter? Kanka ben bastım. Nix'i anlatmak için biz e görevleri anlatmadık. Kanka eee... Aa Ne? olmuş lan. Bırak, Bırak abi, şey abi bu Bost bir var. şans mıydı yoksa? Oğlum ben yemin ediyorum Nix'e görevleri anlatmadık diye bastım Bak vallahi bile Çünkü adam bilmiyor olayları It's sound. It's sound. Olayların hiçbirini bilmiyor çocuk Kanka Cihan <laughs> Yapman gereken taba basıyorsun Görevler var kanka <laughs> Görevden evet. olduğu yerlere gidiyorsun Görevleri yapıyorsun Eğer imposter değilsen Yani katil değilsen Katilsen sağ altta kill var zaten Hiç önemseme Vur geç herkese Yaktır bana Onun haricinde başka ne bilmesi gerekiyor? Görev yaparmış gibi yapmak için Ceset bulursan üzerine gidip, gidip report tuşuna bas yani, Bir de görevlerin olduğu yerlere git adamlar varken tasvir edilmek olmasını bekleyebilirsin. Bir de biri yanında adam keserse hemen yemekhaneye <laughs> Biri yanında adam keserse hemen hemen bağır. <laughs> Hayda. İyi oldu lan lan. Hayda. Selamun aleyküm. Lan Ersin ne oluyor? Ersin patiye vermiştir. Anladım Her abi. Ersin Bir şey var söyle biz de ver. Abi ben de kendime şüphe ediyorum Ersin. Ersin abi haklı abi. Ersin abi haklı. Bileydim ben de verecektim patiye zaten bilmiyordum. Benim bu... Sweetness'ı indirmem lazım. Sweetness beni çok kırlandırıyor. Ritus beni çok kıllandırıyor. Salak bir şey. ya. çok boktan sabotaj attı Çato ya. Çato çok kötü sabotaj attı abi bize. Çato bir double kill'imiz yok mu be kardeşim? Şşşş. Baktırmayın. Ne oldu abim? Lan yanımda adam öldürmüşler. Aynen aynen çıtır, gördüm. Çıtır ya. çıtır çıtır. Net gördüm. Bak. Hayır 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 hayır. Egoist e, şey pati. Ne? Elektrikler kesildi. Navigasyon odasında elektrikler kesildi. Kaç orada? Orada geldik, şey. direkt eresini kesti. Bora hangi görev yapıyordun? Çıtır gördüm. hangi Herkesini görev yapıyordun? Kesim. Yazar mısın? Söyler Dal misin Na bana? Dalon task görevini ha. yapıyordum ben. Bravo. Bir şey soracağım o size. Kutu şey. sen hangi görev yapıyordun? <laughs> Söyleyebilir miyim? Hemen navigasyonda senin adamı kestiğin Orada... 3 tane görev var. Bir Lan bir ben niye adamı kestim? Yani. Niye bana kayıyorsun sen şu anda? Hayır bir ya ya şey yani, kesti. Cesedi bile görmedim. değil En son Manyak açıldı adam düştü. düştü. Elektrik iki kere kesildi de ikincisinden mi bahsediyoruz yoksa? En son işte. Bora biz seninle yan yana değil açıldı. miydik oğlum? Ya sen anda... Ersin'le yan yanaydın. Ben navigasyon odasındaki en alt taraftaki o büyük ekranda olan görevdeki hani bir şey ortaya getiriyorsun ya böyle nişangah gibi. O görevi yapıyordum. Elektrik yani görevi yapmaya da olur. Gidiyordum elektrik bir açılı tık diye kesin gözümün önünde. Ya şu an boş yere bana claim atıyorsun. Çünkü ben orada yanımda Bora da vardı hatta. Ben orada görevi yapıyorum. Download panel, paneli ben... önümde açık ve bir anda ceset geliyor bana ve sen bana diyorsun ki Ego kesti. Yanımda Bora ya adam var. Yani gördüm şu an gördüm seni... gördüm diyorum ya. Tamam, gördüm Hatta de Çıtır şimdi elektrik... şöyle bir şey var. Ben görev yapıyordum. İkinizi de görmedim. Tamam. orada. sadece şeyi gördüm. Seni gördüm. Egoyu gördüm orada. İkinizden biri o kesin. Ama şu anda biri yani Ben biri, diyorum biri, ki biri, biri. bak. Kanka benim gönlümüz, ben gözümün navigasyon önünde. Odasına, şey ben navigasyon odasına. Ben odasına. Ben gözümün önünde elektrikler kapalıydı. Görev ekranı var önümde. Görev ekranı. Hay bir şey soracağım şimdi. Çıtır. Sen yani net Efendim. diyorsun ki pati öldürdü değil mi Burak abi? Ya gözümün gördüm ya. Heh, ya bak diyor ki navigasyon odasına girdim. Işıklar kapalıydı. Tamam mı? Üstteki göreve doğru gidiyordum. Baktım orası kalmıyor. Bak. Dedim ki kim var burada? Baktım işte egoist gördüm. Ya yani çıtır it, bak, sen bakın sadece bu kadar konuşuyorsun kardeşim. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olabilsin. Ben Buna, direkt Burak bana egoist hiçbir şey ya, dinlemeden direkt beni bilmiyorum. dediği için. Tıytınız bu kadar ben mantıksız bir şey, şey var. Ediyorum. Önümüzde, önümüzde görev ya, ekranı gö açık. Biz görev ekranını görevi bitiriyoruz. Yerde ceset buluyoruz ve çıtır report diyor. Abi, abi, önümde kesti. Gördüm. Kanka ben Bora'ya ne nasıl da kesiyorum? veriyor da ben skip bastım. Çıtır veya ego. Bu kesin mi? Kesin. Tamam. Abi, evet, bari bari bariz, bariz claim var ikisinden abi. Aynen öyle. Çıtır iki yani böyle bir şey olursa ben çıtırım. ilk... İki eldir claim atıyorsun ha. eyvallah çıtırım. İlk defa attım bu arada. O da gözümün önünde kesin. <laughs> çok riskliydi ama çok eğlenceli oldu ya. O kaos içinde adam öldürmek çok güzel oluyor ya. O kaos içinde adam öldürünce arada kaynıyor. O güzel oluyordu ama... Yani çok saçma. Burada bana vermemeleri lazımdı. Bence bir tık... Bir tık ghosting. Bir tık kıyıl bir ghostlanıyorum gibi geldi ama bilmiyorum. Çıtırı öldürürsem ben olduğumu düşünecek. Çıtırı öldürmemem lazım. Buradan geçenler burada beni görebiliyor mu? Arkadaşlar Çato gözümün Çöner. önünde kesti bu arada selamun aleyküm. Bu caner kesti Memo Memo bu caner kesti Memo. Ne caneri lan Ay, be. Çato, lan çato ne? kesince ha, karakterin önüne doğru hareket ediyor. Geçen gün de yakalamıştım <laughs> böyle. Önümle, önümle menü açıktı benim. <laughs> çato arkadaşlar bir direkt kalamadı. Şey zaten da... Çato ilk Kesin ölmediyse Çato'nun olmama ihtimali. <laughs> <laughs> evet, evet. Direkt claim zaten. Direkt, Aa, çato top şunu top öğren olmuş. oğlum karakter bir adım öne atıyor kesince. Anladım. Ondan <laughs> biliyor Çok ya. Çok oldu ya. <laughs> Benim çıtırı vurmam gerekiyor. Benim direkt çıtırı vurmam gerekiyor burada. Şimdi orada satmak zorundayım ya. Neyse güzel. Sweetness'ı öldürmesi iyi oldu. Sweetness kullanıyordu. Ben de çıtırı öldürürsem buradan yürürüz gibi geliyor bana. Benim de çıtırı vurmam gerekiyor ama. beklesene çıtır. Hadi bir köyüne gitsen. Tam elektriği çözüyordum. Kanka Selamünaleyküm. Kameradan izliyordum. Ee... Bora. Kanka nerede bulduğunu bir söyle bakayım. Doğru elektrik orası mı? Ha söyledim. Elektrik odasındaydı. Okey. Bora, odasındaydı. Son... Odasına. Bora evet, ben çıktım. de En son... Bora evet ben de en son Burak'ın gir... yani buraya girdiğini görmedim. Ben benzinin orada köşedeydim admin orada. Burak oradan aşağı indi. Sola mı döndü Sağ mı döndü Anka görmedim. ben daha sola döndüm. Gizledi, kamera yani. odasındaydım. Bora elektrik odasına giriyordu. Okey ben şöyle bir açıklama yapacağım hemen. Eee Sweetness daha önceki elde Sweetness'la reaktördeydik. Ben yarım saat şu tuşlu görev var ya orada üç kere filan şey oldum sinir oldum. Hı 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 hı. Hiç yapamadım. Sonra bot muhabbeti bittikten sonra tekrar gittim çözdüm. Hı hı. Oradan da elektrik elektrik kesildiği için elektrik odasına geldim daha girişinde bot basıldı. Yani elektrik odasının içine gir girdim. Girdiğim gibi bot ya. basıldı. Ben orada kimseyi görmedim. Girmeyelim Kameradan kanka. gördüm kanka elektrik odasına girdin, çıktın, tekrar tamam, girdin. sen de o zaman demek ki abi bana böyle saçma bir kılıyım atıyorsan demek ki sen de orada adam öldürdün. Vent'te kaçtın, gittin seni orada kamerayla izledin. Ulan biliyorum. kendi yaptığını söyledin. O odadan vurdun. Abi, yukarıya geçtin zaten. Kameradan vezir gördüm. Bak yok muydu abi Benim orada, vezir. Yok için. kanka orada bomboştu. Ben Vezir nereye? Vezirle Caner'e gördüğümü anlatıyorum. Çünkü Bora olduğunu biliyorum. Kamera odasından bakıyorum. Abi. Bora elektrik odasına giriyor. Elektrik odasından çıkmıyor. Medbay'den çıkıyor. Tekrar elektrik odasında dolanıyor. Ne? Medbay'den çıkıyorum. Tekrar elektrik odasına Aynen giriyor. öyle. Kameraların Anladım. ışığı yandı mı? Ben görmüyordum. Yandı. Kameradaydım ya. oğlum ben. Elektriği Elektriği gören sana. kamera var mı? Ben, İçeriği gören abi, yok. Elektriği doğru, görmüyor elektriği kanka. Elektriği gören bir kamera yok. Ben de dedim ki şey tuşlu şey görev yaptım. Bir sonra dakika, silah görevini yaptım. Birden ona kadar. Heh. Son 4 kişiyiz abi. Bak boşu boşuna birini asamayız şu anda. Skip verelim. Ay Ölüler skip ben Bora yaptı. Bora diyorum sana bak. Odaya girdi. Elektrik orasına elektrik orasından çıkmadı. Şimdi Medbay'dan yani çıktı ben... tekrar elektrik orasına döndü. Tamam. Benim diyebileceğim başka bir şey yok abi. Ben tuşlu görev yaptım. Silah görevini yaptım. Ya ben Bora'yı da tuşlu. odasına girdiğim gibi bot geldi. Daha yani orada süre ya, sürekli... Iki... Ya şey sen ne diyorsun? Bak madem iki şüpheli var. Mehmet abi gel. Bir bir birlikte gezelim. Kim ölürse. Mantıklı. Okey Bana uyar. Ben, oğlum benle şey gezin. Manyak adayım. mısınız? Bora bak ben ölürsem Bora'dan net söylüyorum. Sen ilk turdan da şüphelisin Pati ama. Kanka ben ölürsem Bora'dan bunu unutmayın. Zaten ben öldüğüm anda reportlayıp Bora'ya veririm. O kadar. Hayır 2-2 gezeceğiz zaten. Gerek yok. Hayır zaten biri daha ölürse bitiyor oyun. Okey. Görevinizi bitirin artık. Çok az kaldı. Ölüler görevini yapsın arkadaşlar. Ne Oooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo Ne yapacağız? Burada buraya yolasayık çok iyiydi ya. Hmm, sıçtık galiba. Galiba sıçmış olabiliriz. 20 saniye oyalamam gerekiyor. Ben nerede vurdum onu? 8 7 6 5 4 3 2 Ego sen niye beni kovalıyorsun? Ben sola gidiyordum. Bir dakika, Mal mısın? Bir dakika. Beni kovalıyor deli gibi gidiyor. ya saçmalama şey Vezir emergens, ölmüş, beni, beni kovalıyor. Vezir ölmüş. Bir dakika bana son konumumuzu söyle Bora. Bora sen olduğunu biliyorum zaten. Son korumuzda ben Medbay'a gitmiyor muydum? Medbay ne alaka ya? Lan sola gidiyordum G ben G manyak mısın? Abi O2'deki görevi... Bak şimdi Caner. O2'deki şey var ya kırmızı alem. Onu ben... Ya, yaptım, ya Caner boş yere ya. claim atıyor Ondan bana. Sonra oradan... Oradan saçma kadar... saçma atıyor ya. Son anda bastım. Yemin... Yok yemin etmiyorum. Ama son anda bastım. <laughs> Kankam bak bir kere ben olayı... Keşke yayınımı izleyebilseniz Ghost olmasa. Ben yukarıya çıktım. Medbay'da 59 saniye bekleten görevime gidiyorum. Son görevim görevim bitiyor benim. Medbay'a doğru döndüm bak Medbaya doğru döndüm zaten Bora senin yanında. Ben orada senden kaçtığım için direkt emergensye bas ama ben sadece şunu söyleyeceğim. Caner, admindeyken sen kart görevini yapıyordun büyük ihtimalle. Kartın orada duruyordun. Ben orada task görevini yaptım ve task görevi doldu. Umarım görmüşsün. Görmediysen de Ya Sağ Bora şu var. an boş flame ee, atma. Bir dakika. Mük yani ya. Yani ne yapacaksak şu an bitirmemiz lazım. Bir sonraki toplantı diye bir şey yok çünkü. Aynen. Birinin kestiği an bitecek. Ee, ben... Caner'e orada sadece kart görevini yap durduğu için ben de orada task görevimi yaptım ve beni orada öldürmedi. Ondan sonra sadece o, o şey navigasyon oradan beri beni kovalayan ego olduğu için ego'ya verdim. Şu, şu an şey. bomboş bana claim atıyorsun. Bu dedikleri Caner iyi dinle çünkü yapıyorum. şu an sen bir tek sen kaldın. kaldın. Önceki kilde senin o vent'ten geçtiğin çok çok belliydi. Bak çok yüksek ihtimalle veziri öldürdü. O ikiye görevi geldi. Hani o tuş görevi var ya şey kırmızı alan. Oraya geldi, orada cooldown olduğu için beni öldürmedi. Aha. Ama cooldown'u gelmeye yakın Hı -hı. beni emergency'ye kadar kovaladı. Şimdi Medbay klayım atıyor. Caner sana çok, çok basit bir canım. açıklamasını yapayım. Ben bu oyunu ne kadar iyi biliyorum, Hı -hı. sen de biliyorsun. Ben kapıyı kapatırdım. Yukarı çıkmasını engellerdim bir ihtimal. İkinci ihtimal cooldown bekliyorsam mal gibi ben buraya kovalar mıydım? Mantıklı düşünün. Son 3 kişi kaldıysa kovalaman çok normal. Niye kovalayayım? Gider gezinirdim. Gider gezinirdim. Oranın kapısını kapatırdım. Yani diye bir Peki şey, ben... şey var bir de. Oğlum Peki kapısını ben kapatırdım ben. Neden kovalayayım? Ne, neden ben seni seni öldürüp, öldürüp oyunu bitti. muhtemel senin şu an cooldown'un vardı. Baktın böyle bir kurtarışın var ki beni kovalıyor taktiği. Ondan sonra aldı Allah'a mert deyip. Tamam sen, Bora. sen oyunu biliyorsun ama... Yat oğlum aşağı ya, kazandık. Abi. Sen var ya Caner Oyunun mu sattın ben sana bir şey demiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Abi sen var ya... <gülüyor> <gülüyor> ya caner sen <laughs> çok... arasında geçen bir oyun. Abi hayır bir şey söyleyeceğim. Adamın zaten... inşallah var. Artık olmayayım ya. İnşallah Ersin olmuştur bak. İnşallah Ersin olmuştur ya. Oğlum sürekli yalan söylemekten yoruldum lan. Vallahi yoruldum ya. Yeter artık Merhaba ilk bizde iyi hali çocuk. <gülüyor> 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 ya bak bana ilaç sıkama. <laughs> Ben canan öldürmek. <laughs> Buraya hızlıydım. Abi yavaş. Ne buldum? O planda buldum. O nereye şöyle çok oksijende buldum. Arka... Oksijen buldum. Evet, Ve kafeteryadan oksijene doğru giden yolda bir bekliyor kullanılmış olmasın ama bekliyorum. Ben, ya, <laughs> bekliyor. ben oğlum, sadece orada bokunu gördüm. Çet bu nasıl mümkün oldu oğlum? Bu nasıl oldu? Ben de onu korkutmaya çalışıyorum <laughs> yine hanıma. Böyle bir şeyin dünyaya tekrar başımıza gelmesi im imkansız bir şey ya. Hani evet. ona gelirse beni ilk vurur diyordum ama tam da o pozisyondayken beni vurmasını hiç beklemiyordum ya. Şimdi, Ersin! Kime vuruyor lan? Biri Ersin, diğeri kim? Avına yaklaşıyor, yaklaşıyor. Aa, niye vurmadı? Bir daha adam arıyor, var ya. Ay artık. Abi, no. Ya bırakın, bitsin şu oyun artık ya. Uy. abi. Allah aşkına, skip da şu oyunu oynayalım. Biz salın da, katili bir gözleyelim ya. Doğru, Lütfen. doğru, doğru. Onu deneme. Dene mi ona lan? <laughs> Ura niye kırmızı lan be? <laughs> Helal be! Aa sıçtı. Ne? Ne? ne Nasıl mi? ya? Yeri emin de, herhalde. Elektrik, Sonra de, ben, ben turnu daha çok göreceğiz şey. abi oyun sonu Seni arıyorum. Kanka bak şimdi kameranı şey bir köşeye git. Bak tabda şurada elektrik var tamam mı? Bak şurada. Tabda değil sabotajda pardon sabotajda. Elektrik sabotaja bas sağ alttan. Orada elektrik var bak. Birini öldüreceğin zaman elektriği kes yakınındakileri görebiliyor sadece uzağı görmüyor. Tamam bir de ventte oğlum ventlerin üstüne gitme. Taba bas tabda görevler var ya. Oralara git görevlerin olduğu yerlerde takıl. Daha <laughs> <değil> mı? <mi? gülüyor> <laughs> tamam elsini görüntüler arayıp eğitim verdim tamam kısa bir eğitim verdim okey. Birazdan elektrikler kesilebilir. <laughs> Ersin'i bulmam lazım Nerede Ersin? Aynen ee, Ne oldu abi? <laughs> Kim öldü? Nerede? <laughs> abi Medivh Bey'in kapısında Oksijende'ydik ben kafeterya'yı bulabilirim ama şu ben anda ben görmedim Ersin de yok ortada bak hiç konuşmuyor Ersin Ersin, Ersin abi, ben abi görmedim abi. Ee, <gülüyor> Evet Evet <laughs> <laughs> arkadaşlar Kartı geçirdin <laughs> mi abi? Kartı geçirdim Oğlum o kartlar da bulamıyorum ha arıyorum başka görevlilere çıkıyorum abi buraya Hepsini aramam lazım. Kardeşim çabuk adam öldür. Kanka çabuk adam öldür. Az çok az kaldı. Sol bar biterse kaybediyorsunuz. Evet, hadi, hadi, hadi vur vur. <gülüyor> <gülüyor> Kanka sabotaj yap bir şey yap. Oradan direkt ben mevzu... Ay anasını. Aa valla bence ne bir şey Oyunu çok uzatıyoruz. Yok. Direkt görevle bitirelim Yani. Arkadaşlar Tekrar çok az görev da, kaldı. Görev yapın kazanalım. Herkes Görün görsün. Abi, Lütfen. Ölüler de görevlerini... Lütfen abi. Kanka ben şimdi görevleri bitirmiyorum. Kaybettirmeyeceğim tamam mı? Tenha'da tenha'da adam öldür okey. Harika olay gelsin. <laughs> tamam tamam. Ulan Ersin nerede? Tamam tamam ben kazandıracağım. Ersin'e bu maçı Crewmate olarak kazandıracağım. Herifin eli alışsın biraz ya adam öldürmeye. Nerede Ersin? Ersin kovalıyor. Ersin kovalıyor. Ha kuldağını var. <laughs> kuldağını bekliyor ya. Vuramıyor kuldağını bekliyor. <laughs> bak bak. Direkt demek ki Lan atla falan onu. Ne oldu abi? Daha kameraya girmeden Cennet, çıtır gözümün önünde doğradı. Caner. Daha kameraya Sabahtan biri bana şey sallıyorsun. Ben direkt şuraya yırttım. Elsi çok iyi yırttı bu. Arkadaşlar. Çıtır değilse beni nasıl problem değil. Çıtır değilse bana verin dedim ya zaten çıtır çıkmazsa oyunu otomatik imposter kazanır. 2-2 kalmış oluyor ya. Şu an 2 imposter var. Biz hiçbir kimseye asmadık ki. Ezi kim oldu? Ben taktik kesinlikle vereceğim her e Bekle. Ben taktik vereceğim her sene. Büyük ihtimalle oyunu kaybedeceğiz ama harbi imposterler helal olsun. Kureyacağız çok iyi verirler. Ben bir şey, şey söyleyeyim mi? O yani. kadar net ki çıtır oldu aslında. A, yani Kanka. sadece tek savunması benim sen support yaptığım yönünde. Başka Caner. Hani şu an versin. Ben yapmadım. Adam Kanka, ben yapmadım hani Ben Kanka vereceğim de. Ya yaptığını şükür. biliyorum. Büyük Yaptığım ihtimalle şey maçı kaybettik biliyorum. de. Büyük ihtimalle maçı kaybettik de ne bileyim. Abi kaybedelim bitsin yeter ki. Aynen aynen çok uzattık yani. ya. ya. Vallahi yani impostürler ben... kazanıyor ben... helal olsun. Vallahi helal olsun. Ya kazanacak çünkü impostür canavar. Ersin abi, abi ağzını açmadan oyunu... Bitti mi helal be. Ersin abime sağ? sal. Helal be. Oğlum, abi oğlum ben Ersin'i görüntüle arayıp sabotajı falan gösteriyorum. Sen ciddi misin abi? Evet.